İşte geldim, oh!
Bunu ne yapayım ben? Üzerinde et kalmamış.
Köpeklere ver, onlar da Allah Allah diyor.
Aa, çok şakacısın. Ay! Ah, nereden geldi bu herifler? Bütün emeklerim bir anda mahvolacak. Ay ay ay! Ay, masamı kıracak.
Ah!
Salonu, takımları...
Ah!
Mercimek!
Ah, etraf karardı! Karardı etraf!
Kararır ya, daha dur bakalım nerelerin kararacak.
Göremiyorum! Hiçbir şey göremiyorum!
E yavrum beni dinle, şu iskemleyi çekiver şuraya, edeceğim, edeceğim.
Yardım edin! Yardım edin bana, göremiyorum!
Bir dakika, otur bakalım şöyle sen şuraya.
Ah, göremiyorum! Tanrı aşkına yardım edin!
Dur, acele etme, yardım edeceğim, edeceğim sana.
Ah, gözlerim! Her taraf karanlık!
Sık dişini biraz, tut kendini!
Ne oldu bana?
Dur, tamam teslim.
Hmm, nihayet aklın başına gelebildi kelek!
Ah, yeni tezgahım gitti, mahvoldum, ah!
Çocuklar, bu iş beni biraz yordu.
Daha çok yorulacaksınız.
Onlardan korkmuyoruz.
Onu demek istemedim. Herhalde dükkanımı bu halde bırakıp gitmeyeceksiniz.
Merhaba yavrum.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? İşler nasıl gidiyor?
İyidir, fena değil.
Şimdi durumu bir düşünelim. Eğer işler hep böyle giderse, kısa zamanda zengin olur, hepimiz üzüntüden kurtuluruz.
Ona gerçeği söyle Mercimek, sabahtan beri sadece iki kişi geldi. Onun da biri tahsildardı.
Öyleyse yapacak bir tek şey var, çaldıkları müşterileri geri almak.
Yirmi bir numaralı masanın hesabı efendim.
Güzel. Pekin ördeği de yediler mi?
Evet.
Hayrola, bir şey mi var?
Karşı lokantanın adamları geldi. İsterseniz hemen onları dışarı atayım.
Burada olay istemiyorum.
Nasıl isterseniz.
Ama yine de gözünüz üzerlerinde olsun, tamam mı? Ha, kızıma da söyleyin, o da dikkatli olsun. Yalnız onları izlediğinizi belli etmeyin. Gözünüzü dört açın.
Hiçbir endişeniz olmasın efendim.
Özür dilerim.
Of, sersem budala!
Evet, tabii, tabii.
Pul denilen şey cımbızla tutulur.
Tabii.
Üzerindeki mikroskobik bir çizgi bile onun değerini yok edebilir.
Tabii.
Ne kadar çok yemek yediğinin farkında mısın?
Oo, benimki bitti, seninkinden alayım. <laughs> Gerçekten çok nefis.
Bana bak, bu yaptığın çok ayıp. Bir daha dışarıda fasulye yemek yok!
Rica ederim karıcığım, ben bir şey yapmadım. Yo yo, ben yapmadım. Herhalde dışarıdan yaptılar bu işi. Evet evet, öyle olmalı. Ölünü göreyim ki ben yapmadım karıcığım. Hadi şimdi oturalım. Otur. Ben yapmadım. Ben yapmadım, ben yapmadım. Tamam, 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 oturuyorum. Ha?
Budala, rezil ettin bizi!
Vallahi benden değil. Oh, karnım daha doymamış.
Yeter, yeter, Allah aşkına in aşağıya!
Ama karıcığım, bu güzel yemekler bırakılır mı?
Yarından tezi yok, seni boşayacağım!
Aman Allah'ım, nerede o günler, keşke!
Sakin olun efendim, sakin olun!
Herkes yerine otursun, bir şey yok!
İyi ki bir şey yok.
Görülmüş şey değil bu efendim!
Neler oluyor burada?
Rezalet! Rezalet!
Bütün bunlar kanuna aykırıdır. Ben sizin yerinizde olsam gider karşıki lokantada yemek yerdim. Üstelik oranın yemekleri çok daha leziz ve çok daha ucuzdur. Garson, hesabı getir. Bunlar ne biçim yemek be?
Siz yaptınız, siz! Evet, her şeyi gördüm. Bu kargaşalığı siz yaptınız. Polis çağıracağım, sizi tevkif ettireceğim. İkiniz de manyaksınız, ikiniz de budalasınız, ikiniz de aptalsınız!
Ve ba... Ne dedin? Anlatayım. Büyük babam buradayken henüz yeni doğmuş çocuğuna bir mektup yazmış.
Yani babana değil mi?
Evet, o mektupta bütün hayatını anlatmış. O mektup kutsal kitap kadar mukaddestir benim için. O mektupta büyük babam diyor ki, bir kız gördüğün zaman keman sesi duyarsan, hiç durma o kızla evlen.
Ha, anlıyorum.
İşte böyle.
Peki bir orkestranın sesini duyarsan o zaman ne olacak?
Ee, onun hakkında bir şey yazmamış, sadece keman sesi.
Peki bu kıymetli büyük baban başka ne demiş?
Hayatla ilgili her şeyi. Her zaman yanımda taşırım bu mektubu. Ne zaman bir şey olsa...
Hemen açar onu okursun.
Tamam.
Saçma.
Şaka etmiyorum, istersen göstereyim mektubu sana.
Ha, bırak palavrayı ya.
Aa, işte burada, burada. Düştü be.
Dur ben alayım. Ah, ay, çok affedersiniz ama yanlış yerde duruyorsunuz.
Ay Allah. E, dikkatsizlik ettik. Ya dikkat etsene be!
Ne yapayım?
Oldu efendim, iki kişilik meze, kuzu fırın, patates tava ve rakı. Doldur!
Ah, bu şekilde devam edemeyiz. Burayı bir an önce genişletmeliyiz. Bir sürü müşteriyi geri çevirdik.
Ne olmuş yani geri çevirdiyse?
Bir fikrim var. Bu ayın sonunda dükkanın son taksidini ödeyeceğim. Yani yukarısını da satın alabiliriz. Böylece burayı büyük bir restoran haline getirebiliriz.
Tabii ya.
Getirebilirsiniz ama iş burayı almakla kalmıyor ki, tadilat için bir sürü para lazım.
Önemli değil, hayatım boyunca on kuruş kazandım, beşini harcadım.
Olmayan para kolay harcanır.
E şu anda para yok ama bir bankadan alabiliriz. Teminat olarak da burayı gösteririz. Anladın mı?
Fena fikir değil.
Tabii değil.
Ne? Günaydın küçük hanım. Mümkünse müdür beyle görüşmek istiyorduk.
Bir saniye efendim.
Günaydın, günaydın. Yardım edebilir miyim?
Günaydın. Evet, elimizdeki dükkanı biraz genişletmek istiyoruz. Acaba biraz kredi vermeniz mümkün mü? Şey...
Öyle fazla bir şey değil. On on beş bin yeter. O kadar idare eder.
Peki olur. Ne kadar isterseniz veririm. Ne olur vurmayın beni, evliyim, çoluğum çocuğum var.
Telaşlanmayın canım, biz borç istemeye geldik.
Eller yukarı!
Aa, sebebi buymuş.
Bu bir soygundur.
Sahi mi be? Ben de ihtilal var sandımdı.
Kesin sesinizi, öne doğru yürüyün. Çabuk olun!
Ne yapalım dersin?
Mektup.
Mektup mu? Ne mektubu?
Büyük babamın.
Ha, ne diyor?
Bu onların işi, bizim değil.
Ah, mahvolduk, bittik, mahvolduk.
Ee, müdür bey... Ee, müdür bey, ne, ne diyorduk? Siz üzülmeyin canım, biz başka bankaya gideriz.
Tabii tabii, bana kalırsa şöyle güzelce bir dinlenin. En iyisi bu bence.
Eh, hadi, hoşça kalın.
<laughs> Gülümse biraz ulan.
Kısasının sakalı vardı, kırmızı
Evet evet.
Ne münasebet, tam
ceket giymiş.
Lütfen teker teker konuşun çünkü bir şey anlayamıyorum.
tersi!
Rica ediyorum. Anlayamıyorum, teker teker konuşuyorsunuz. Siz ne diyorsunuz, siz ne diyorsunuz? Rica ediyorum, susun yahu, susun be, susun, susun ha!
Ee, ne haber? İşler nasıl gidiyor bakalım?
Pek o kadar iyi değil efendim. Şahitlerin hepsi ayrı ayrı şeyler söylüyorlar.
Hmm.
O yüzden de biraz şaşırdım.
Şaşırmayın, şaşırmayın, siz bu işi halledersiniz.
Gelelim konumuza. Evet, burun hakkında konuşalım. Evet, burun.